Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız arkadaşlar. Şöyle oyunları dizdim. Şurada beş taş var. Burada sektirme şeyi var. Burada da taş oyunu var arkadaşlar. Videomuza geçelim mi? Bence geçelim. Evet arkadaşlar, ben beş taşı biraz yapamam. beş taşı tam bilmiyorum çünkü. Bir daha başlayacağım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, biz şöyle yapıyoruz. Şunu kenara koyuyoruz. Direkt şöyle alıyoruz. İkinciye geçtik. Yapamıyorum ya. Çok noobum. Oh. Ah. Tamam arkadaşlar, üçlüye geçtik. Zaten bir videonun kız yarısını geçti arkadaşlar ya. Beşiktaş çok zor ya arkadaşlar ya. Bir de bu arkadaşlar toplu oynuyoruz. Toplu oynaması daha zor. Ya şunu al arkadaşlar ya. İki saat sürdü. Tamam. Şimdi dörtlüye geçtik. Dörtlü de arkadaşlar hepsini almaya çalışacağız. Ş- Şöyle. Şimdi beşliğe geldik. Yine bir tane aldım. Şimdi ikinci oyunumuz sektirme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biz üç yapacağız arkadaşlar. beş yapmak çünkü zor. bir, iki, ah. bir, iki, ah! Arkadaşlar ya yine kalıyorum. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi, şimdi taş oyununa geldim. Şöyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.